Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim, yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi Cumhuriyet T V ekranlarında coşkuyla, heyecanla, umutla, susmadan, korkmadan, alışmadan konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Cumhuriyet T V ekranlarında Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğumuz var. Eğitimci Mustafa Ayral. Sayın Ayral, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ederim Şahin Hocam. Sağ olun.
Değerli hocam, sizi görmek ne güzel. Sizinle bugün atanamayan öğretmenler ve öğretmen yetiştirme düzenimiz başlığı altında konuşmaya çalışacağız. Hocam, siz bir öğretmensiniz. Siz eğitimin farklı kademelerinde görevler yaptınız. Yıllardır sahadasınız. Sizin açınızdan baktığımızda atanamayan öğretmen konusunu nasıl anlamak gerekiyor? Nasıl görüyorsunuz siz?
Ee, Şahin Hocam, eğitim gündemimizde en çok konuşulan, en çok tartışılan, gündemden hiç düşmeyen bir konu atanamayan öğretmenler. Öğretmenlik mesleği ve atanamıyor olma hali birleşerek atanamayan öğretmenler diye bir kavram oluştu ve bu kavram yerleşti. Sayıları yüz binleri bulan öğretmen adayının atanmak için verdiği uğraşlara, atanamayanların karşı karşıya kaldığı çok dramatik boyutlara varan durumlara toplum olarak tanıklık ediyoruz. Bu gerçeklik öğretmenlik mesleğinin toplumsal algısını da olumsuz etkiliyor. Giderek kronikleşen, mesleki algının yıpranmasına yol açan bu kargaşa ortamı, hatta belki dikkat etmediğimiz başka sonuçlara da yol açıyor. Eğitimin diğer konuları bu kadar uzun süre, bu derece yoğun bir şekilde ve çözüleceğine ilişkin bir umut olmadan gündemde yer almamıştı. E, mezunlarına öğretmenlik hakkı veren ve e, birçok yükseköğretim kurumu var. Çok fazla sayıda.
Hocam doğru mu anladım? Siz artık atanamayan öğretmen probleminin kronik bir hale geldiğini söylüyorsunuz. Doğru anlıyorum değil mi değerli hocam?
Kronik, kronikleşti ve giderek de boyutu büyümeye başladı. Yarattığı çok travmatik tablolarla karşı karşıyayız. Ee, işte birçok fakülteden öğretmenler mezun oluyorlar. Eğitim fakülteleri, fen edebiyat fakülteleri, açık öğretim fakülteleri ve ikinci üniversite uygulaması gibi kaynaklardan gelen ve öğretmen olma başvurusunda bulunan yüz binlerce mezunla karşı karşıyayız. Çok kısa sürede ve her geçen gün büyüyen e, Bir öğretmen adayı havuzu oluştu.
Hı hı.
Bu havuzdan K P S S sınavında en yüksek puanı alanların devamında ise mülakat denen ve akla en, en akla gelmeyecek uygulamasını ancak ve ancak bizde görebileceğimiz bir engeli de aşabilenlerin atandığı, dışarıdan bakıldığında kaotik, içinde olanların travmatik bir deneyim yaşadığı bir durumla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Haliyle bizim nasıl bir öğretmen yetiştirme düzenimiz var ki böyle bir durumu yaşıyoruz sorusunu düşünüyoruz. E, bu konunun artık çözülmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü hiçbir eğitim sistemi böylesi bir durumu kaldıramaz. Öğretmenlik mesleğiyle bu travmatik durum uzunca bir süre devam edemez, etmemeli de.
Hocam ben şunu merak ediyorum. Bu sayı neden bu kadar çabuk sürede bu kadar artış göstermiş olabilir? Yani M E P'le YÖK mü uyumsuz, işte YÖK'le M E P mi uyumsuz? Yani bu sayı neden bu kadar çabuk sürede bu kadar artış gösteriyor, gösterdi?
Şimdi, şimdi ben bildiklerimi paylaşmaya, gözlemlerimi paylaşmaya çalışayım. Sorunun kaynağını bir görmeye çalışırız. Sonunda o cümleyi bulacağız diye düşünüyorum. Üniversite ve fakülte sayılarımızı çok çabuk artırdık Şahin Hocam. Her yerde üniversite, her yerde üniversitede eğitim fakültemiz oldu.
Hı hı.
Bunlara ne çabuk öğretim elemanı yetiştirdik ya da bu kadar kısa sürede niteliği düşürmeden öğretim elemanı yetiştirilebilir mi bilemiyorum. Kendi branşım olan rehberlik için söyleyeyim. on on beş sene önce rehber öğretmen açığı varken bugün yirmi bini aşkın atama bekleyen rehber öğretmen adayı var. Düşünün Şahin Hocam, şu örnek ne kadar çarpıcı. Fakülteye başladığınızda kadro açıktayken fakülteyi bitirdiğinizde siz açıkta kalıyorsunuz. Tam bir hedefi taşırma vakası. Böylesi bir büyüme obezdir. Nitelikten söz etmek boş olur. Öğretmenliğe kaynaklık eden programlarda bir disiplin yok. Asıl kaynak olan eğitim fakültelerinin yanı sıra fen edebiyat fakültelerinin de ikinci asıl bir kaynak durumuna getirildiğini görüyoruz. Fen edebiyat fakültelerine öğretmenlik hakkı verilip verilmeyeceği, verilecekse bunun nasıl verileceği konusu bile anlık değişiyor. YÖK'ün almış olduğu en son ve yeni anlık kararla Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarına öğretmen olarak atanmak için gerekli olan pedagojik formasyonun lisans öğrenimi içerisinde verilmesi ve öğrenci mezun olduğunda öğretmen atamalarına başvurabilme olanağı verilmesi söz konusu. Sözü edilen altmış kredilik pedagojik formasyon Fen Edebiyat Fakültesi'nin lisans programına dahil edildiğinde fakültenin Fen Edebiyat Fakültesi olma halini yıpratmış, eğitim fakültesiymiş gibi varsaymış oluyoruz. Sonuçta iki tür fakültenin asıl işlevi ve niteliği gerçek özünden uzaklaşıyor. Kuruluş amacı farklı olan bir fakülte mezunuyla kuruluş amacı yine farklı olan başka bir fakülte mezununun eş değer olduğunu varsaymak gerçekçi değil. Biri Fen Edebiyat Fakültesidir, konusu fendir, edebiyattır. Diğeri ise öğretmen okuludur, konusu çocuktur, gençtir.
Bunun yanında açık öğretim kanalıyla da öğretmen adayları yetiştiriyoruz. Çocuk gelişimi, Türk dili ve edebiyatı, tarih, felsefe, sosyoloji gibi branşlarda öğretmen adayları mezun oluyorlar. Üstelik bu bölümlerin bazıları ikinci üniversite uygulaması kapsamında sınavsız olarak girilen bölümler. Bu bölümleri bireylerin kişisel gelişimleri için kullanabilecekleri ya da alanlarıyla ilgili başka işlere girişte kullanabilecekleri bir alan olarak görmenin kısmen mantıklı bir açıklaması olabilir. Ancak öğretmen alımlarında kullanılabilecek kaynaklardan biri olarak görmek, böyle değerlendirmek, öğretmen havuzunun hızla büyümesine ve atama öncesinin daha yoğun ve daha yıpratıcı bir sürece dönüşmesine yol açıyor. Bakınız, bir sayı vermek isterim. iki bin beş yılında tüm bu saydığımız kaynaklardan mezun yüz yetmiş üç bin aday öğretmen olmak için K P S S sınavına girerken iki bin yirmi ikide bu sayı dört yüz yirmi bine ulaşmış durumda. elli beş bin aday da başvurduğu halde sınava girmemiş. Sınava başvuru yapmayanlarla birlikte bugün için atama bekleyen yaklaşık yedi yüz bin öğretmen adayı söz konusu. Neredeyse görevdeki öğretmen kadar mezun olup atama bekleyen öğretmen adayı var. Görüleceği üzere bir standardı olmayan çok kanallı bir öğretmen yetiştirme düzenimiz var. Tam bir kargaşa.
Peki hocam, ben şu kısmını merak ediyorum aslında Mustafa Hocam. Siz aynı zamanda eğitim biliminde akademik çalışmaları da olan bir meslektaşımızsınız. Şimdi tek bir cümleyle bir önerme kuracak olursak ben şunu mu anlamalıyım? Atanmayan ya da atanamayan öğretmen probleminin ana müsebbibi, yani ne fen fakültesinin kendisi, ya formasyonu garip bir şekilde veren, ne eğitim fakültesinin kendisi. Bu kararı kim alıyor? M E P daha da spesifik olarak YÖK alıyor. Yani bu planlamaları YÖK yapıyor. Kaç öğretmen olacak? İkinci öğretim mi olacak? Birinci öğretim mi olacak? Ne kadar öğretmen mezun olacak? Ne kadar atanmamış var? Aslında problemin ana kaynağı YÖK. Ben bunu böyle görüyorum bir tarafıyla baktığımda.
E, fakültelerin kuruluşları ve e, buralara kontenjan ayarlamalarını YÖK yapıyor. Mesela en son bu Fen Edebiyat Fakültesine e, pedagojik formasyonu lisansa dahil etme kararı alındıktan sonra YÖK'ün bir açıklaması vardı. Böyle bir karar alındı. Öncesinde bir hazırlık yok anladığım kadarıyla, haberler okuduğum kadarıyla. Şimdi bunun nasıl uygulanacağına çalışılacak gibi bir açıklaması olmuştu YÖK Başkanlığı'nın. Yani önce karar
Hocam ben şunu merak ediyorum. Hocam siz ve ben, biz buradan baktığımızda tırnak içerisinde biz kendi küçük beyinlerimizle bunu görüyoruz da koskocaman YÖK, koskocaman profesörler, yani bunlar, samimiyetle soruyorum. Bunlar neyi amaçlıyorlar? Yani gerçi hani gizli bir ajandası vardır. Adam hani ya da kadın neyse bunu yapacaktır ama bir sonuca ulaşacaktır. Yani bunların ana hedefi ne? Ya da halkın deyimiyle bunlar topun gelişine vuruyorlar o zaman. Yani adam YÖK'te, YÖK'e gelmiş, YÖK'e atanmış ama konuya hakim değil. Hani böyle bir strateji, bir felsefe falan beklemeye gerek yok. Bunlar topun gelişine vuruyorlar. Biz de kendimizce tırnak içerisinde bu küçük kafalarımızda şey diye düşünüyoruz. Hmm, bunu yaptıklarına göre bunun arkasında şöyle bir strateji var, böyle bir strateji var. Yani eğitim fakültesinin kıyısından, köşesinden geçmiş herhangi bir hoca sizin benim şu yaptığım saptamayı yapabilir. Doğru mu? Yani biz burada Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz arkadaşım.
kesin, kesinlikle doğru.
Çok sayıda kadro verirsen atanamayan öğretmen problemi çıkar sonuçta. Bu çok basit bir şey. Bunlar neyi düşünüyor sizce?
Kesinlikle doğru.
Kesinlikle doğru. Yani bu YÖK'ün bu Fen Edebiyat Fakültesi ile ilgili aldığı son kararda e, nitelikli öğretmen yetiştirmenin dert edinilmediğini, e, daha çok fazla sayıda insanın e, yüksek öğretim görerek e, işte öğretmenliğe geçiş veya başka mesleklere geçiş veya iş hayatına geçişle ilgili aradaki o süreyi uzatma ile ilgili bir merak var diye düşünüyorum. Çünkü bu öğretmen yetiştirme, nitelikli öğretmen yetiştirme adına alınacak bir karar değil. Çünkü öğretmenin yetişeceği fakülte eğitim fakültesidir, öğretmen okuludur.
Tabii.
Ee, ana temayı, ana kaynağı kaçırıp e, üstelik bu Fen Edebiyat Fakültesinden, ikinci öğretimden, açık öğretimden on binlerce, yüz binlerce başvuru oluyor Şahin Hocam. E, şimdi bir rakam vardı bir araştırmada, işte Fen Edebiyat Fakültesinden mezun olup da öğretmenlik yapan e, öğretmen oranının yüzde otuzlara vardığı söyleniyor. Halbuki bizim asıl kaynağımız eğitim fakülteleri. Şimdi yüzde otuza varan bir oranda Fen Edebiyat'tan gelecek öğretmenlerimize bu görev verirsek o zaman eğitim fakültelerini sorgulamak gerekiyor. E, veya fen, buyurun.
Peki Mustafa Hocam, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, ölen kişiler için sayı belli bir sayıdan ibaretti. Yani şu kadar milyon insan öldü deniyordu ve bunun üzerine insanın ontolojik değerini kaybettiğinden hareketle bir egzistansiyelist felsefe çıktı. Varoluşçuluk eğitim felsefesine yansıdı. Çünkü temel amaç neydi? İnsanlar ölü olsa bile sadece rakamlardan ibaret görüyorlardı ve insan ontolojik değerini kaybetmişti. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Böylesi bir tablo içerisinde bu atanmayan, atanamayan öğretmen problemi sadece sayılardan mı ibaret? Yani ontolojik olarak ya yedi yüz bin öğretmen atanamadı. Rakam veriyoruz ama yedi yüz bin tane orada vaka var. yedi yüz bin tane öğretmenin hikayesi var. yedi yüz bin insanın mağduriyeti var. Sayılardan ibaret mi? Yoksa bu tablo başka problemlere yol açar mı?
Kesinlikle bir sayıyla e, sınırlanacak bir şey değil. E, öğretmen yetiştirme düzenimizin ürettiği bir sonuç ve yarattığı sonuçlara bakalım. Bu tablo birbirini tetikleyen birçok sonuçlara yol açıyor. Öncelikle söylemesi gereken, gençliğimiz yıpranıyor, örseneli, örseleniyor çocuklar. Öğretmen adaylarının büyük çoğunluğunu mesleğe yorgun ve yıpranmış başladığını söylemek çok kolay.
Hı hı.
Matematiksel olarak bir defa her geçen gün atanma olasılığı düşüyor. Bugün itibariyle e, sınava başvuran her on adaydan dokuzu atanamayacak. Çünkü kadro yok denilecek. E, öncelikle böyle bir sonuç var. Yine dikkat çeken bir sonuç, e, öğretmenin herhangi bir branşından mezun olmuş öğretmen adayları atanamadıkları kendi branşlarından vazgeçerek, Şahin Hocam, atama olasılığı daha yüksek ikinci bir öğretmenlik branşını okumaya zorlanıyorlar. YÖK'ün verilerine baktığımızda bu seneki rakamlarla ilgili söyleyeyim. E, iki bin yirmi iki yılında özel eğitim öğretmenliğine kayıt yaptırmış yüz öğrencinin otuz beşi daha önceden bir üniversiteyi bitirmiş. yüzde yedisi de başka bir üniversitede öğrenciyken buraya gelmiş. Toplamda yüzde kırk ikisi başka bir üniversitede mezun veya öğrenciyken buraya gelmiş ve bu geldikleri, bitirdikleri okulların büyük oranda çoğunluğu da eğitim fakültesinin diğer bölümleri. Özel eğitim öğretmenliğinin atanma olasılığı arttığı için buraya bir yığma var.
Hı hı.
Böylesine yüksek oranlar başka hiçbir yükseköğretim programında maalesef yok. Bir kez öğretmen olabilmek için iki kez öğretmen okulu bitiriyor gençlerimiz. Siz bir kez doktor olmak için iki kez doktorluk okuyan veya bir kez subay olmak için iki kez subaylık okuyan birini duydunuz mu? Ben duymadım. Siz de duymuş olamazsınız. Maalesef tablo bu.
Hı hı.
Ee, yine başka yarattığı sonuçlar açısından e, öğretmenlik mesleğine ilk başlama yaşında gecikmeler oluyor. Atama öncesi uzun bir hazırlık dönemi, aynı sınava defalarca girmek durumunda kalmak, atanmak için ikinci bir öğretmenlik branşını bitirmek zorunda kalmak, öğretmenliğe ilk başlama yaşını öteliyor. Mesleğin en enerji dolu yılları mezuniyet sonrası ile atama öncesi bir aralıkta ve sorunlu yıpratıcı geçiyor. Bunun yanında atamadan ümit kesildiğinde insanlar başka mesleklere yöneliyorlar. Görev, rol, sorumluluk ve mesleğe özel, özgü kişilik özellikleri açısından çok başka, başka meslekler tercih edilmek zorunda kalınıyor.
Hocam geçen gün şaka gibi bir şey yaptı. Yani önce şaka deyip de gülüyorsunuz. Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sonra en fazla öğretmenin istihdam edildiği ikinci kurum hangisidir diye bir soru sosyal medyada dolaşıyor. Şimdi ben de gayet ciddi düşündüm önce. Cevaplara yazmışlar. A işte tırnak içerisinde BİM, B Şok, C A yüz bir. Yani şu an üç harfli marketler zincirlerinde emin olun çok daha fazla insan çalışıyor. Çok daha fazla öğretmen, en az Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sonra en fazla çalışan kurum.
Kesin
Hocam şimdi bu verdiğiniz sayılar, oranlar çok dikkat çekici gerçekten. Yani üzücü bir tarafıyla da. Peki burada bir plansızlık mı söz konusu, öngörülemezlik mi söz konusu?
e, bir plansızlık yok diyemem. Sanırım en çok plan bizdedir Şahin Hocam. E, kalkınma planları, bakanlığın vizyon belgeleri, öğretmen strateji belgeleri var.
Hı hı.
Hatta e, bakın birebir okumak isterim. Şu e, plandaki, projedeki ismin güzelliğine bakın. Tam aradığımız, uğraştığımız şey. Öğretmen istihdam projeksiyonları stratejileri projesi. Akla ve kulağa çok hoş geliyor ve iki bin yirmi üç bitişli.
Hı hı hı.
Teması da bir öğretmen istihdam atama, ataması ile ilgili. Ama ortaya çıkan tablo bu. Ee, Bir plan var mı bilemiyorum. Var gördüğümüz kadarıyla ama nasıl bir plan? Ee, Bir plana rağmen bu kadar bir e, abartılı hedef taşması olabilir mi? Cidden insan bir söyleyecek bir şey bulamıyor. Sanırım abartı olmaz. Kendi haline bırakılsa bu planlama bu kadar hızla gelişip hedef taşması olmazdı. En mantıklı açıklama üniversiteyi gençlerin hayata daha geç atılmalarının bir aracı olarak kullanmak kalıyor. Gençleri öğretmen olarak yetiştirip sonra onları piyasa koşullarına terk etmek. Oysa ki eğitim ve öğretmenlik piyasa koşullarına terk edilecek bir hizmet değil. Devletin asıl bir görevi olarak düşünülmeli. Her aşaması, her ayrıntısı özenle kurgulanması, tasarlanması gereken bir hizmet.
Ee, bunun yanında uygulamalarda bir standardımız da yok, kararlılık da yok. Öğretmen yetiştirme konusunda alınan kararlar sürekli olarak ve birden değişebiliyor. Öğretmenlik için asıl kaynak olan eğitim fakültelerinin bölümlerini seçebilmek için belirli bir başarı koşulu varken bu koşul mezunlarına öğretmenlik hakkı el, el, verilen Fen Edebiyat Fakültesi, Açık Öğretim gibi, ikinci üniversite gibi bölümler için gerekli görülmüyor. Bu kendi içinde bile bir mantıklı, mantıklı değil.
Peki ben asıl lütfen devam edin.
Ee, e, bu, bu kadardı bu soruyla ilgili olarak söyleyeceklerim.
Hocam şunu merak ediyorum. Peki asıl son noktaya gelelim. Belki de manşetimiz bu olacak. Atanmayan öğretmen problemi nasıl çözülür? Peki bu tablo nasıl düzeltilebilir? Ya da düzeltilebilir mi? Çözüm konusunda neler söylersiniz? Onunla da bitirelim.
Ee, sadece atanamayan öğretmenlerin atanması değil aslında. Öğretmen yetiştirme düzeninin ürettiği bir sonuç bu. Ee, şu andaki havuzun eritilmesi için ve bundan sonra böyle bir sayı fazlalığının olmaması için yapılacak çok her şey, şey çok basit. Öğretmen yetiştirme işini eğitim fakültesiyle sınırlandırmak. Onun dışındaki fakültelerden, bölümlerden geçiş olacaksa bile bunun en az eğitim fakültesi mezunlarının standardını yakalamış olma şartıyla ve çok sınırlı bir sayıda yapmak gerekir. Bunun dışında yapılacak iş arz talep dengesini yakın, orta ve uzun dönem için ve tolerans sınırını aşmayacak şekilde belirlemek. Bu kadar basit ve net. Planlama açısından söyle, söyleyecek olanlar bunlar. Ama asıl konu öğretmenlik düzeninin, öğretmen yetiştirme sisteminin yeniden tasarlanması diye e, konuşmak lazım. E, belki mülakatta bunu yazdık ama ne kadar zamanımız var bilemiyorum. Buna girilmeli asıl öğretmen.
Hocam ona da girelim. Bu arada onu da söyleyelim. Sevgili Mustafa Ayral ile Cumhuriyet Gazetesi'nin milyonlarca okuyucusu bunun detaylarını yaptığımız röportajda okuyacak ama Cumhuriyet T V izleyiciler için de tekrar edelim. Bir o detaya da girerseniz sevinirim hocam.
Evet, öğretmen yetiştirme düzeninin baştan tasarlanması. Öncelikle bizim öğretmen yetiştirme yaşına üniversitede başlıyoruz. Bu çok geç bir yaş Şahin Hocam. Çünkü öğretmenlik mesleği sosyal, duygusal ve teknik boyut diye ikiye ayrılabilir. Üniversitede daha çok teknik boyuta ağırlık verilen bir eğitim seviyesi. Oysa ki öğretmenlik görev, rol, sorumluluk açısından, ideal açısından daha erken yaşlarda çocuğa bir şeyler vermeniz gereken bir dönem. Bu üniversite düzeyinde çok geç kalıyoruz. İşte köy enstitülerinde verilen buydu, öğretmen okullarında verilen buydu veya öğretmen liselerinde verilmeye çalışılan buydu. Öğretmen kimliği, öğretmen olma hali. Şu anda biz bunu en son öğretmen liselerini kapatarak o öğretmen olma haline bir darbe daha vurmuş olduk. Üniversite düzeyinde öğretmen kimliğini kazanmakta e, zorlanıyoruz. E, diğer bir konu, üniversite ile okullar arasında bir bağımız yok. Üniversiteden yetişen öğretmen öğretmenle artık e, bağ kopuyor ve öğretmen kendi başına okulda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz üniversiteyle
Hocam bu kısmını biraz açar mısınız? Üniversite ile okul arasında organik bir bağın olmaması kısmını, bunun öğretmen yetiştirmeyle ilgisi nedir? Burayı biraz açar mısınız?
Tabii e, oldukça düşünülmesi ve iyi kurgulanması gereken bir konu. Üniversite ile okul arasında organik bir bağ kurulması. Var olan haliyle böyle bir bağ, ilişki pek yok. Okul deneyimi ve gibi dersler ve staj uygulaması var. Oldukça yetersiz. Öğretmenler okul ortamının havasını pek deneyimlemeden mezun oluyorlar. Üniversiteyi okula, okulu da üniversiteye kısmen taşımak durumundayız. Sağlıkta eğitim ve araştırma hastanesi ve internlük uygulamasına benzer bir yapı öğretmen yetiştirmede de eğitim ve uygulama okulu biçiminde dönüştürülebilir. Okullarımızın, üniversitenin akademik personelinin yetiştirilmesinde başlangıç noktası olarak tasarlamalıyız. Aynı zamanda akademik alanda ilerlemek isteyen öğretmenlere eğitim bilimlerinin uzmanlık alanlarında akademik ünvan koşullarını yerine getirmek kaydıyla ünvan sahibi olma, akademik çalışma yapma, uzmanlık bilgi ve yetkilerine ek olarak e, görevlerle okulunda eğitim bölgesinde kullanma yolunu açmalıyız. E, akademik ünvanlı öğretmenlerin kısmi zamanlı olarak fakültede ders vermesini sağlamak, fakülteyle birlikte akademik çalışmalarda okullardan yararlanacağımız yapıları oluşturmak, üretilen bilginin üniversite okul işbirliğiyle ve uzun dönemli bir program dahilinde yine üretilen yerde kullanılmasını sağlayacak düzenlemeler yapmak okul ile üniversite arasında bağı oluşturacaktır. Bir. İkincisi, üniversitelerin okul deneyimi olan personel edinmesini sağlayacaktır. Üçüncüsü, özellikle araştırma yapma kısmında üniversiteler veri bulma ile ilgili büyük sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Halbuki bu bağ kurulduğunda üniversite araştırma yaparken veri bulma sorununu da aşmış olacak. Üstelik bu üretilen veri okulun personeliyle üniversitenin personelinin işbirliğinde üretilen yerde kullanılmış olacak. Böyle bir organik bağdan söz ediyorum.
Mustafa Hocam çok değerli bilgiler aktardınız. Son söyleyeceklerinizi bitirelim. Atanamayan, atanmayan öğretmen problemi nasıl çözülür ya da son olarak neler söylemek istersiniz, bitirelim.
Ee, yani e, röportajda daha ayrıntıya girmeye çalıştık ama e, öğretmen yetiştirme konusunu baştan tasarlamak gerekiyor. Bir, e, ikincisi program yapısının yeniden ele, ele alınması gerekiyor. Çocuğa, gence hitap edecek şekilde. Bunun yanında e, çocuklarımızın uzun tatil dönemlerinde çok nitelikli geçirdiklerini söyleyemeyiz. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve tüm kamu kurumlarının çocukların uzun tatil dönemlerinde sanat, sosyal, spor, kültürel alanlarda nitelikli etkinlikler ulaşmasını sağlayacak bir düzen kurmalıyız. Bunun yanında okul öncesi eğitimi daha aşağı seviyelere çekmeliyiz. Bunun yanında kapalı köy okullarını açmaya çok fazla ihtiyaç var Şahin Hocam. E, köy hayatını, köydeki öğretmenliği, köy eğitimini canlandırmak durumundayız. E, tabii bunların her birisi ayrı bir konu ve birbiriyle ilişkili konular. Söylenecek çok şey var ama e, umarım e, gazetedeki şeyden daha ayrıntılı okuyabilir e, merak edenler.
Evet.
E, bunları söyleyebilirim. Tabii şu da var. E, bu çok içte geçmiş konuları bir hükümetin, günümüz koşullarında bir hükümetin yapması mümkün değil Şahin Hocam. E, çünkü siyasi yelpaze çok geniş. E, bakanlık, e, bakanlar anlık değişiyor ve liyakatle e, çok nadir karşılaşıyoruz. Bu bir devlet politikası olmalı. Hükümetler üstü bir politika olarak ele alınmalı. Ancak bu şekilde yol alınabilir. Diğer türlü e, nafile bir çaba olarak kalmaya mahkum olacaktır.
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, değerli bilgileriniz için. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet sevgili Cumhuriyet T V izleyicileri, milyonlarca Cumhuriyet T V izleyicisiyle yine bu hafta bir Türkiye Hepimizin Eğitim Hepimizin programının sonuna geldik. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Cumhuriyet T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.